Edirne Uzunköprü'deyiz. Borazan Tarım mısır silajı yapıyor. Tarla ziyareti yapıyoruz. Demirbey Çiftliği'nin arazilerinde. Dekalp 67-77 bu çeşit. Tarih 10 Eylül. Bitkisel üretim şefi Muhammed abimiz. Abi sen de gel, konuşacağız beraber. Silaj biçimi yapıyor. Gürsoy Tarım'dan abimiz. Koçanları beğendiniz mi? Bitki genel durumu nasıl?
10 numara.
Çok güzel abi.
Kamyon da geliyor. Bak bitki hem yeşil kalmış hem de koçanı nasıl silajı olgunluk açısından şeye gelmiş. Mısır kontrolünü sivri yerine bakarak yapıyoruz. Süt çizgisine bakın, tam %50'ye gelmiş. Koçanlardaki olgunluk da harika. Bitkinin yeşil dönemi de harika.
Evet abi.
Bereketli olsun. İlk biçilen tarlalarda tonaj ne oldu Muhammed?
Amin inşallah. Ortalama 7800 7500 arası.
Bereketi içinde Allah hukuka bereketi versin.
Allah bereketini de daim eylesin.
Evet abi.
Nasıl, beğendiniz mi bu seneki silajlardaki?
10 numara. 10 numara. 10 numara. Trakya'da şu an rekor sizde.
Maşallah abi.
Maşallah.
Mısır silajı yapımına devam ediyoruz ikinci gün. Bu da Dekalb 67-77. Silaj biçim olgunluğuna geldiğinde koçan bayağı hazır fakat bitki yeşil. Bu önemli bir özellik. Bu çeşitten memnunuz. Silaj biçim işimizi de Kırklareli'nden Gürsoy Tarım yapıyor. Bu yıl Ekim'de mibzeri de değiştirdik. Şakalak marka bir mibzer kullandık. Metrekaredeki bitki sayısından memnunuz o sebeple. Çıkışlar daha düzgün oldu. Bu kadar emek harcanıyor. Karşılığını almak lazım.
Mısır'ın silajlık kalitesi çok iyiymiş. Koçan kontrolü yaparken sap kısmına değil de uç kısmına, sivri olan kısmına bakıyorsunuz. Süt çizgisi yukarıdan sömeye doğru %50'ye gelmiş durumda. Yani tam silaj yapacak günde silaj yapıyoruz. İyi bir sezon geçiriyoruz. Allah hukka bereketi versin. Kamyon battı, biçer döver taktı, onu çekiyor şimdi geri geri gelirken. 17 santim sıra arasına ekmemize rağmen koçanlar güzel. Bazı küçük koçanlar var. Fakat onlar da işimizi görür. Mesela şurada küçük olmuş ama yine de koçan güzel. Ortalamaya bakarsanız %80'i güzel koçan yapmış. 14 sıralı. Sıra üzerinde 45 tane var. Bitkinin silaj sırasındaki yeşil kalma oranı iyi. Sıra aralarını da 60 santime ektik biliyorsunuz. Bu da bizim için iyi bir tecrübe oldu. Şuradaki gölgeye dikkat edin. Bitki içine çok az eser miktarda güneş alıyor. Bu da su kaybetme miktarını, yani evaporasyon dediğimiz buharlaşmayla su kaybını minimumda kalmasını sağlıyor. Genele baktığınız zaman mısırın içi yeşil. Çok güzel. Bu yaptığımızı her sene tekrar etmemiz lazım. Tarım böyle bir şey. 1000 kere de yapsan. Bu ortadan mesela boru götürmüşler çocuklar. Burada oluşan koçanları görüyorsunuz. Şahane bir görüntü var. Bitki yeşil. Alt yaprağı bir sırası sararmış. Tam silaja uygun hale gelmiş.
Taşlı bir tarla. Çakıl, yumruk gibi taşlar var. Yani buraya yonca ekmiştik. O kötü bir tercihmiş. Bizim bölgemizde yonca ile uğraşmaktansa yıllık ürün ekip üretim yapmak daha mantıklı. Baca dolu dolu atıyor. Maşallah o açıdan iyi. Verim de iyi olacak. Hayırlısı olsun bak bu seneki silaj. Hem yeşil hem tanelere bakın. Güzel, sevindirici. Güzel, mis gibi kokuyor ya. Ebat da çok güzel. İşte büyük makinayla biçmenin avantajları bunlar. Ebatlar çok küçük değil. Taneleri de mutlaka bir yerden vurmuş. Bak ağzını açmış bunu. Bu taneyi patlatmış. Oo, bir kamyon gelmiş, çiğnemişler bile. Güzel. Bu sene iki ayrı zamanda silajlar ekildi. Bu birinci biçilen silajların ekim tarihleri birbirine yakın.
Allah hayırlısıyla yedirmeyi nasip etsin. Güzel oldu.